Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, gün geçmiyor ki Kafa Topu iki'ye yeni bir paralı güncelleme daha gelmesin. Bu seferki paralı güncellememiz ne? Hemen ekranı değiştirip şöyle Kafa Topu iki'nin resmi Instagram sayfasına girdik. Royal Pass sezonu geliyor arkadaşlar. Yani parasız mı olur, paralı mı olur çok bilmiyorum ama yüzde doksan ihtimalle paralı olacak gibi duruyor. Parasız olsa tabii ki çok daha güzel olabilirdi. Neyse bakalım. Ee, Royal Pass'ta bizi neler bekliyor? Şöyle bir göz gezdirdiğimizde neler beklediğine bakalım. Ee, yüzde on taraftar bonusu diyor. Arkada böyle bir e, nasıl diyeyim, kariyer adımlarına benzer adımlar var. sekiz yazıyor, on yazıyor. Ee, yani ikinci bir kariyer tarzı bir şey diyebiliriz. Tabii parası olanlar için geçerli bu. Ee, yüzde on taraftar, işte şurada bir tane bonus yazıyor, onu tam göremedim. Ee, karaktere kart veriyor. Yukarıda gördüğümüz gibi sol üstte yüzde beş daha fazla kart veriyor diyor. Bu şekilde arkadaşlar, paralı mı olur parasız mı olur tam olarak ben de bilmiyorum ama büyük ihtimalle paralı olacak gibi duruyor. Bu şekilde. Umarım kısa bir süre paralı yapıp sonradan parasız yapabilirler. O şekilde güzel olabilir. Neyse bakalım oyunumuza geçelim. Royal Pass sezonu ne zaman gelecek tam olarak onu da bilmiyorum. Ama yakın bir zamanda getirebilirler diye düşünüyorum Instagram sayfasında yayınladıklarına göre. Şimdi günlük rutinlerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle çark çevirmek. Hızlıca çarkımızı çevirelim bakalım. Güzel bir ödül alalım hemen. Alabiliyorsak tabii ki. Evet, ne geliyor? üç tane sıradan paketi geçtik ve kostüm paketi geldi. Hemen kostüm paketimizi açalım bakalım. on iki tane kart. on altı elması buradan aldık. Gelen kutumuzda bin elmas ve üç yüz zümrüt yatıyor. Onu da hızlıca aldık. Ee, şimdi gelen kutusundaki ödülümüzü aldık. Çarkımızı çevirdik. Maçın oyuncusu oynayacağız arkadaşlar. Fakat bu maçın oyuncusunda benim ne kadar çok talihsiz olduğumu biliyorsunuz. O yüzden ee, fazla kırmızı yemeden maçın oyuncusunu sonlandırmayı düşünüyorum. Ee, kırmızı yiyesiye kadar bir devam edelim bakalım. Yani onuncu adıma kadar falan kırmızı yemeden gelirsek tabii ki devam ederiz. Ama böyle ilk adımlarda kırmızı yersek mecbur olarak çekileceğim. Gerçi beşinci adıma kadar kırmızısız geldik. Bakalım şansımızı bir deneyelim. beş yüz altmış yedi altın aldık. Şöyle yine biz bir üçe basalım. Versek mi ki altmış elması ya? Hiç vermek de istemiyorum arkadaşlar. Bu maçın oyuncusu cidden sadece zarar. Yani herkese mi böyle bilmiyorum ama bana karşı sadece zarar arkadaşlar. Yani ücretsiz oldu, kaç gün oldu, defalarca oynadım. Hep zarar yani, o yüzden reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izlediğimize göre yedinci adımdaki üç elması da aldık. Bayağı kar ettik bugün de ya. Bu ne böyle? <laughs> üç elmas, bin iki yüz yetmiş altın falan filan bir şeyler. Daha paket bile çıkmamış.
Neyse bakalım, ee, görevlerde yapılacak bir şey var mı? Yokmuş ya, şimdi bununla hiç uğraşmak istemiyorum. Kariyerde de biliyorsunuz arkadaşlar, geçen çektiğimiz videoda sona kadar gelmiştik. Şimdi sizlerle birlikte biraz sezon maçları atalım ama öncesinde bizim, e, yapmamız gereken bir şey daha var. Onu da yapalım. E, maça yanlışlıkla girdim. Hızlıca çıkışımızı yapalım. Biliyorsunuz daha oyuncu bulunmadan çıkarsanız, e, biletiniz, enerjiniz falan hiçbir şeyiniz gitmiyor. E, bizim elmas sandığımız var arkadaşlar. Hemen elmas sandığımızı bir açalım. Aç diyelim bakalım. Evet, ne geliyor elmas sandıktan? yirmi beş elmas artı üç ekstra güç. bir saat on beş dakikalık. Ekstra güç ne oluyordu? Daha fazla güç ekliyordu değil mi? Ee, ama bu özel güç slotları tamamı dolu olmayanlar için geçerli sanırım. Mesela hani ilk üç tanesi dolu. Ee, ikinci üç tanesi yani ar-, nasıl anlatamadım vallahi şu anda. Yani şu, şu, şu kilitliyse arkadaşlar artı üç tane şey ekliyor. Yani yetenek ekliyor bu şekilde. Yani orası açıkmış gibi yapıyor. Ama şu an bizim hepsi açık olduğu için nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. Tamam dedik. Güçler kısmına girelim. Tabii ki dokuz tane olmasını bekleyemeyiz şimdi. Yani boşa gitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Ee, şimdi sezondaki maçımıza giriyoruz. Bakalım sezondaki maçımızda neler yapacağız. Son maçlarımızda hep kazanmışız maşallah. İnşallah bu videoda da kazanmaya devam ederiz. Karşımızda bir yıkım lordu var. Gözlüğünü takıp gelmemiş. Gözlüksüz gelmiş. Bol şans dedik. Maçımıza başlıyoruz. Bir başla başlayamadım. Heh, başladık tamam. Şöyle bir golümüzü atalım. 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 Attık tamamdır. Maç bir sıfır. seksen saniyemiz var. iki sıfır yaptık maçımızı. Kol bozuk diyor rakibimiz. üç sıfır yaptık. Oo, iki x gole bastı. Hemen büyük kafayı kullanıp dojladık. dört sıfır oldu maçımız. Eyvah eyvah, onu yemeyelim. Şöyle bir yerden golümüzü atalım. beş sıfır yaptık maçımızı. Hemen tekrardan büyük kafayı kullanıp iki x golü dojladık. Kalenin önünde duralım. Bir kaza bela çıkmasın şimdi. Yine buzladı. Kır artık, kır artık, tamamdır. Kırdık ve golümüzü attık üstüne. Maç altı sıfır. Bunu da attırmayalım. Gel aşağı. Hayır. O gol girdi arkadaşlar. Ona yapacak hiçbir şey yok. Maalesef onu attırdık. iki x'e bastım. Olabilir mi? Çabuk kır, çabuk kır. Çok güzel. iki x golümüzü attık. sekiz bir. Son bir özellik kaldı rakibimizin. Onu attırmasak güzel olur. Haydi. Gel top gel. Yerden bir golümüzü atalım. Maç dokuz bir. yirmi yedi saniyemiz kaldı. Şöyle yine bir yerden golümüzü attık. ona bir.
Bol şans diyelim rakibimize. Evet, devam etmek istiyor. Son on sekiz saniyemiz kalmış zaten. Devam edelim biz de. Evet. Son on saniye. Özel güçleri güzel dodge'ladık. Bir gol daha yedik. Maç on üçe iki oldu. Evet, bu maçımızın sonuna geldik. Hemen ödülümüzü alalım. Ödülümüz tabii ki her zamanki gibi klasik bin dört yüz altın, sekiz yüz taraftar bilmem ne falan filan. Yani şu gelen kutusunda iki x altın var mıydı ya? Onu alsak mı ki? Hadi alalım, dört günmüş zaten. Kullanırız. Yeni bir maçımıza geçiyoruz. Sezonda yine. Bakalım bu sefer neler yapabileceğiz. Artık eskisi kadar makro gelmiyor bana arkadaşlar. Ee, sizlere de aynı şekilde makro geliyor mu gelmiyor mu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ee, yani eskiden bir ara var ya, harbi diyorum oyunu bırakma derecesine geldim. Oynadığım her üç oyundan ikisi makroydu arkadaşlar ya. Ciddi ciddi söylüyorum, yani oyundan o kadar çok soğuttu ki bu olay beni. Anlatamam ama yani son zamanlarda makro çok fazla gelmiyor gibi. Yani veya geliyor, ben makro olduğunu çözemiyorum. O şekilde. Bakalım. Maç iki iki oldu. Hemen maçımıza odaklanalım. Karşımızda güçlü bir rakip var sanırım. Odaklanmasak yenileceğiz. Evet, üç iki yaptık. Güzel bir maç olacak bu. Şöyle bir yerden golümüzü yerden denedik, olmadı. Bir gol daha istiyoruz. Abicim nasıl yerden geçmezsin? Adam zıplıyor işte ya. Zıplarken attık yerden geç. Bu işin kuralı budur. Adam zıplıyorsa yerden geçecek o top. Değil mi arkadaşlar? Hayır, dört dört. Biz boş yaparken rakip golünü attı. Çok güzel, beş dört yaptık. Yeneceğim ben bu arkadaşı. altı dört yaptık. Yerden deniyor. Biz de bir yerden denemesi yaptık ama havadan attık. Güzel, yedi dört yaptık maçımızı. sekiz dört yaptık. Gayet iyi, dört farkı açabildik arkadaşlar. Ben niye orada zıplamıyorum ya? Adam atacak işte, zıplasana. Değil mi? Geliyor mu? Farkı kapattırmak istemiyorum. Hayır. Az daha gidiyordu. Hayır. Bu sefer gitti. sekiz altı. iki fark kaldı arkadaşlar. Oyun ne yapıyorsun sen? <laughs> Oyun donuyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor oyuna. Aman ya Rabbim ya. sekiz yedi, bir fark kal. Bak abicim, senin yaptığın var ya o kadar büyük, yani etik olmayan bir davranış ki. Son on saniye kala adamın yaptığına bakın arkadaşlar ya. Terbiyesiz. iki x gol büyük kafa. Attırmayacağım kanka ben sana onu.
Yani biraz oyunculuğun hakkını verin. Etik olmayan davranışlarda bulunmayın. Low King, Lon King. Al ne oldu? Açtın da ne oldu son anda özellerini? Geçebildim mi öne? Yok. Neyse bakalım. dokuz yedi maçımız. Ödülleri al dedik. Hemen maçtan çıkalım. Yeni maçımıza giriyoruz. Videomuz o yeni maçımıza biz hiç girmeyelim arkadaşlar. Videomuz on dakikayı geçmiş. Ee, şimdi bir üç dört dakika, yani bir maç iki dakika üç dakika sürüyor. Videoyu çok daha fazla uzatmayalım. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.